Herkese merhabalar. Bu ve takip eden derslerde geçen dersimizde genel formumuzu oluşturduğumuz modelimizi e, detaylandırmaya devam edeceğiz. E, sizlere bazı noktaları anlatabilmek için görseldekinden uzaklaştığım yerler de olacak. Yani görseldeki formu neredeyse yakaladık. Biraz daha e, oynasak zaten görseli yakalayacağız ama bazı komutları da gösterebilmek adına özellikle artık biraz da kendi keyfimce detaylar ekliyor olacağım. Şöyle Rhino'muzu tekrar tam ekran hale getirelim. Öncelikle benim şu anda beğenmediğim bir şey var. Aslında bu dersin konusu olmayacak ama bakın yan tarafı çok düz inmişiz. Hemen yan tarafı şişirmek istiyorum. E, arada şişirebileceğim bir kenar segment yok. Hemen geçen ders öğrendiğimiz Insert Edge Loop komutuyla şuraya bir şey ekliyorum. Center tutmayı kapatalım. Hatta bakın mid tutmayla tam ortaya ekleyeyim. Sonrasında da eklediğim bu şeyi ne yapıyorum? Yeni kenarı şöyle biliyorsunuz genişletiyorum. Artık bu kenar oluşturup kenarları büyütüp küçülterekten formu editleme konusunu oturtmuş olmanız gerekiyor. Gördüğünüz gibi. Yani o yanlardan hafif bir bombelik vermek istedim. Bunu da bu şekilde elde ettim. Sonra tepede de hafif bir bombelik vermek istiyorum. Şöyle ta- şeye basıyorum. Bakın şimdi tepede bombelik verebilmem için yapabilecek tek bir manevram var. Şimdi yüzeyleri seçecek şekilde davranıp şuradan yüzey seçim filtresine geçiyorum. Ben sürekli seçim filtrelerini kullanarak seçiyorum. Arzu ederseniz seçim filtrelerini kullanmak yerine Shift Ctrl ile seçebileceğinizi de lütfen unutmayın. Ben buradan hep böyle ne seçmek istiyorsam o seçim filtresi moduna geçip ondan sonra seçimimi yapıyorum. Şimdi mesela bu üstteki yüzeylerin hepsini birden tutup yükseltirsem şöyle yapalım ve sonucunu görelim. Bakın tepesi bombeleşmiyor da komple uzuyormuşuz gibi oldu. Bu olmadı. Peki yapabileceğim başka ne var? Vertex tutacak şekilde gelip şu vertex'i tutup onu çekebilirim. Bu görüyorsunuz böyle bir güzel hani kubbeleşme yaratıyor. Bense böyle kubbeleşme şeklinde değil de daha da yayvan bir şey yapmak istiyorum burada. Hani biraz daha farklı bir şey yapmak istiyorum. Onun için şöyle yapacağım. Kontrol Z'lerle bir geri aldım yaptıklarımı. İçeride oynayabileceğim, hani şöyle söyleyeyim. Ortada sivrilen bir kubbe değil de ortada yine biraz daha düz bir alan kalan bir kubbe gibi yapmak istiyorum. O yüzden de işte bakın şurada oynayabileceğim yeni bir e, segment kenar yapısı oluşturmak istiyorum. Yani şu dilimler tek parça olmasınlar istiyorum. Bunu şeyle yapmaya çalışırsak, loop yöntemiyle yapmaya çalışırsak bağlamadığını göreceksiniz. Çünkü kenarları seçecek şekilde ayarlarsam filtremi ve şu kenarı seçersem Ve şuradan ring'e basarsam bunların ortada kavuştukları için bir ring olarak tanımlı olmadıklarını görüyorsunuz. E bunlar ring olarak tanımlı olmayınca da onları birbirine bağlayan bir kenar yapısı loop'u oluşturmuyor program. Biliyorsunuz mesela biz normal NURBS tarafında, Rhino tarafında çalışıyor olsak offset yapmaya çalışırdık. Hani şu kenarları seçip, değil mi? Şu kenarları seçip loop olarak seçebiliyor muyuz bakalım. Heh. Bunları içeri doğru offset yapmaya çalışırdık. İşte burada da e, subd tarafında onun karşılığı şurada gördüğünüz inset subd edges komutu. Şimdi seçimi bir kapattım. Komutu direkt bir çalıştıralım. Fe, e, şey yapabileceğimiz hani yüzeyleri ya da çokgenleri seç diyor. İşte içine inset yapacağımız yüzey ya da çokgenleri seç diyor. Yüzeylerimiz şunlar, seçiyorum. Enter'a basıyorum. Sonra modu ne şekilde çalışacak diyor. Bunları daha sonra da bazı konuların detaylarını ileriki derslerde gireceğiz ama burada tek özellik var. Şimdi bu şu anlama geliyor arkadaşlar. Mod grupta ya, e, hepsine bir yüzeymiş gibi davranacak. Enter'a bastım tekrar. Bakın şöyle yapıyor. İşte ne kadar inset yapacağımızı belirlemek için de iki tane referans vereceğiz yine. Her zamanki gibi Rhino mantığı. Herhangi bir yer base point olarak merkezi seçiyorum. Sonra bakın işte o merkeze doğru yaklaşarak merkezi seçer seçmez zaten görüyorsunuz. Oluşturulacak segmenti görmeye başladık. İşte şuralarda bir yerde tıkladığımda inset yaparaktan içeride bir segment daha oluşturdu. Ve ben artık yüzey moduna gelip içerideki şu yüzeyleri seçip yükselterek şekil verebilirim. Bakın bu az öncekinden farkı ne oldu? Az önce tepede en sivri noktada biten bir kubbe varken şimdi biraz yükseliyor, sonra biraz düz gidiyor, sonra biraz alçalıyor şeklinde form olarak farklı oluştu. Ve her zaman benim elimde artık şu lüks var. Bu segmentleri alıp büyütüp küçülterekten de bakın o oturum alanının şekline müdahale edebiliyorum. Yani bu insetle elde ettiğim yapı benim oturum alanının şeklini yönetmek için oluşturduğum bir yapı olmuş oldu ve şöyle güzelce form verdim, görüyorsunuz. Peki az önce konuştuğum o inset yaparkenki grup seçeneğini kullanmasam ne olurdu? Kontrol Z'lerle geri dönüyorum. Insetimizi geri almış oldum. Ee, inset komutunu tekrar çalıştırıyorum. Kendisi şurada. Yine yüzeyleri seçiyorum.
Yine Enter'a basıyorum. Modu bu sefer tıklıyorum. Grup değil single yapıyorum. Bakın ne olacak. Bir merkez vereyim. Görüyorsunuz. Bu sefer herkes kendisi kendi içine doğru inset oldu. Seçim bir bütün gibi değil de her çokgen, her yüzey kendi özelliğinde inset oldu. E bu da gerçekten ilginç bir modelleme sürecine sebep oldu. Yani o her bir parçanın kendi içindeki göbeğinde oluşan dilimi yukarı çektiğimde de bakın şöyle bir şey modellemiş oldum. Onu da Turbo Smooth yuvarlayınca e, bizim modelimiz bir şeyden, e, bir puftan bir masaj başlığına doğru şekillenmiş oldu. O yüzden tabii ki bunu böyle yapmayacağız. Tekrardan ben şöyle yapıp dersi tamamlayacağım. Inset komutunu bu dersimizde öğrenmiş olduk. Amacımız buydu. Bu ilk derslerde söylediğim gibi çoğu komutu basit basit öğreniyoruz. Ee, bu puff modellerinden sonra daha e, karmaşık şeyler çizmeye başlayacağız. Modu bu sefer grupa getirdim. Enter'a bastım. Base olarak merkezi verdim. Bu arada base olarak merkezi vermek zorunda olmadığınızı unutmayın. Rhino kullanıyoruz sonuçta. Siz base olarak nereyi verirseniz verin, iki referans arasındaki mesafeye göre orayı oluşturuyor biliyorsunuz. Yani bakın rastgele bir yerde de base verip işlem yapabildim. Hani orada base ve ikinci referans arasındaki mesafe ilişkisi neyse o kadar içeriye doğru girerekten inset'i yapıyor. Ve ben şimdi şöyle yaparak oturumun bu e, pofudukluğunu eklemiş oldum. Inset Edge komutu da bu şekildeydi. E, şu ana kadar yatay kenarlar arasında loop'lar oluşturmayı, o şekilde kenar üretmeyi öğrenmiştik. Şimdi de bütün yüzeylerin içeri doğru giden yeni dilimlerini oluşturmayı inset komutuyla öğrenmiş olduk. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.